Eğer cesedi buldularsa size ulaşmaları an meselesi. Bu kadar. Ya ben sizin aklınıza uyup da... Kaça katlandı Yiğit'in ya? Ha? Ne yapacaksın şimdi Yiğit?
Lan domuzlar eşelemiş işte mezarı. Olmasaydı hiç kimsenin de haberi olmayacaktı.
İnsan azıcık derine gömer be. Elinizin ucuyla iş yapıyorsunuz.
Ne diyorsun be sen? Bu körle yatan şaşı kalkar diye bir laf var, biliyor musun sen? Senin için söylenmiş biraz sanki.
Allah Allah. Seni akıl ver diye çağırdık, ayar ver diye değil. Artık sen de suç ortağı olduğuna göre.
Tamam. Kavga etmeyin artık. Teslim olacağım. Elbet bulacaklar beni Yiğit. Yeteri kadar başınızı belaya soktum. Benim en iyisi teslim ol.
Derya, otur oturduğun yerde. Derya. Kızım saçmalama. Ben arabama ceset koyuyorum, ormana gidiyorum, gömüyorum. Selim'le Ender'le uğraşıyorum, bunun çenesini çekiyorum. Sen de gidip ifade mi vereceğim polise? Ya kızım bu çocuk oyuncağı mı?
Tamam. Siz tahsilatı alınca haber verirsiniz bana.
İşler iyi gidiyor ha Nihat Bey.
Bir sıkıntı yok.
Ben iyileştim artık Nihat Bey. Tekrar işlerin ucundan tutayım diyorum.
Sen nekaat dönemindesin Sadullah. Dinlenmen lazım. Gül.
İyiyim ben Nihat Bey. Artık çalışacak durumdayım. Altın işinin başına tekrardan...
İş hakkında başka düşüncelerim var. O işi Yiğit'e vermeyi düşünüyorum.
Ama Nihat Bey, olacak iş mi?
Sen bana akıl mı veriyorsun? İlaçların etkisi daha geçmedi galiba.
Yiğit güvenilir biri değil. Sizi gördüğüm kadarıyla çok çabuk etkilemiş.
Ben güvenilir adamlara da güvenmem. Arkamda gözüm var, sen beni merak etme.
Bilmediğiniz şeyler var. Namık'ın ölümünde de Yiğit'in parmağı var.
Ya senin de ayağın taşa değse Yiğit'ten bileceksin be adam. Benim biraz çalışmam lazım. Ya dur, dur. Nereye gidiyorsun? Eşref! Sadullah abinin hediyesini getir.
Tamam abi.
Tebrik ederim. Kızı veriyormuşsun. Evet. Nikahta bizim adımıza takarsın kızını.
Sağ olun Nihat Bey.
Arkadaşlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.